Evet, şu anda Sultangazi'deyiz. Sultangazi'de e, Arnavutköy yolunda Arnavutköy istikametine Mahmut Bey yolu adıyla adlandırılan bu yolda gördüğünüz gibi işte kameraman arkadaş sizlere şu anda gösteriyor. Trafik tamamen durmuş durumda. Yaklaşık dört saattir e, trafikte bu yoğunluk sürüyor. Büyük ihtimalle ilerideki e, kazalar nedeniyle trafik burada kilitlenmiş durumda. Habibler mevkiinde gördüğünüz gibi kimisi araçlarını bırakıp gitmiş, kimisi ise buradan çıkmaya çalışıyor. Habibler yönüne girmeye çalışıyor. Ara ara e, trafikte açılmalar oluyor ancak e, genel itibariyle Sultangazi'den Arnavutköy istikametine trafik durmuş durumda. E, Arnavutköy'den Sultangazi istikametine ise e, akıcı bir trafik var ancak dediğim gibi e, gidiş istikameti trafik şu anda tıkalı. İnsanlar yakıtları biten araçlarına yakıt alıp götürüyorlar. İstanbul'da Sultangazi'de son durum bu. Evet, ters istikametten yol açık olduğu için gitmeye çalışanlar da var. Araçlarını bırakıp yürüyerek gelenler de var. Sizler de görüyorsunuz. Soğukta.
Evet, Sultangazi'de gördüğünüz gibi manzara bu. Arkamda yaklaşık yüzlerce araç mahsur kalmış durumda. Arnavutköy yönüne buradan gördüğünüz gibi maalesef trafik akışı durmuş durumda. Bizler e, sizden burada an be an görüntüleri aktarıyoruz. Gördüğünüz üzere Sultangazi'den, daha doğrusu Mahmut Bey yolu şu anda tamamen trafiğe kapat, kapanmış durumda. Benzinlik burada gördüğünüz gibi yoğunluk yaşanıyor. İnsanlar yolda kaldığı için en azından yakıtlarını alıp yakıtlarını alarak yollarına devam etme veyahut da işte kalırsak yakıtsız kalmayalım diye gördüğünüz gibi benzin istasyonlarından yakıt almaya çalışıyorlar. Evet, şu anda çok hafif hafif e, trafikte ilerlemeler oluyor. Çok az yavaş bir şekilde ilerlemeler oluyor. Bu da tabii trafiğe hafif olsa yansıyor. Bir de şöyle müsaade edelim. En azından bu kazaya sebep olmamak adına e, vatandaşlar zaten saatlerdir e, trafikte bu çileyi çekiyorlar. Bizler de onlara e, zarar vermeyelim. Şöyle kameraman arkadaşım sizlere şu anda gösteriyor. Vatandaşlar araçlarından inerek e, hareket ediyorlar. Çünkü trafik tamamen durmuş durumda. Arkamızda gördüğünüz gibi araçlarını bırakıp gidenler de var. Sizler de şu anda İstanbul Sultangazi'deki durum bu. Yalnız Arnavutköy'den Sultangazi yönüne, Mahmutbey yönüne trafik akışı sağlanıyor. Şu anda var, yol açık. Ee, ancak Arnavutköy yönüne trafik tamamen durmuş durumda. Ee, şöyle gösterelim. Vatandaşlarımız şu anda benzinliğe doğru ilerliyorlar. Evet, son durum bu. İstanbul Sultangazi'de son durumumuz bu. Evet.
Bir tane A T V'miz olsaydı büyük var ya.
Temiz.
Ciddi söylüyorum ha, büyük bir A T V olsaydı şimdi çekerdik.
Ethem dikkat et. Araba kayıyor, dikkat et. Ya gençler bize arkadaş olacak. Zengin olsaydı gitseydi değil mi?
Evet, bu sefer çıktı. Geri geri git. Vurdur. Düz geri git, düz. Fahri şuraya gel.
Geriden kalktım.
Gel biraz geri, gel gel. Gel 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 gel. Kaya abi gel geri. Gel abi gel gel gel.